Arkadaşlar merhaba. Dünkü videomda size kısa videolar çekerek neler yapmanız gerektiğini anlatacağımı belirtmiştim. Şimdi burada çok basit şeylerle nasıl hayatımızı normale çevirebileceğimizi size anlatacağım. Çünkü ben bunları yaptım, başardım, uyguladım ve hayatım normal bir şekilde gidiyor. Emin olun ki hiçbir şekilde şu anda ne işime ne gücüme ne de dışarıda gezip tozmalarıma karışan hiç kimse yok. Niye? Çünkü bu çok ağır bir mücadelenin sonucunda bu şekilde oldu. Ben 33 tane ceza yedim. Değil 33 tane ceza. İsterse 333 tane ceza kesse benim hiçbir şekilde umurumda değil. Niye? Çünkü bu yasakları tınlamıyorum. Bu yasaklar diktalara kesinlikle karşıyım. Çünkü anayasada böyle bir şey yok. Anayasanın çiğneyerek sen kalkıp da genelgeyle koyun bile güdemezken kalkıp 80 milyon evlerini hapsettin. Yani sizler de niye bekliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Yani daha kötü günlerin gelecek, daha kötü şeyler yaşayacaksınız. Buna emin olun. Yani bunu acizlenerek, cızızlanarak, işte zırlayarak, işte umutsuzluğa kapılarak bu işler olmaz. Niye? Çünkü kapı gibi anayasa var. Ben anayasaya güvendim, çıktım yola ve hiçbir şekilde yolda kalmadım. Size de bunu tavsiye ederim. Size tavsiyem şu: eğer çıkıp gezmekten, tozmaktan, ceza yemekten korkuyorsanız bunun çok basit bir yolu var. Çevrenizle, ailenizle, sevdiklerinizle 10-15 kişilik gruplar halinde çıkın, inin sokağa, gezin, dolaşın, hiçbir şekilde tınlamayın, atın maskeleri. İstediğiniz yere gidin. Yani kimse size hesap sormaz zaten. 10-15 kişilik bir grubu da zaten polis en fazla çevirir. Çevirdiği zaman size ne yapacaklar? Çıkartacaklar, sizden kimliklerinizi isteyecekler. Altlara bir tutanak tutacaklar. Bırakın tutsunlar tutanakları. Sizi tutup da karakola getirme şansları yok. Sopayla tutup eve geri götürme şansları da yok. Öyle bir hakları da yok zaten. En fazla tutanak tutarlar. Tutanak tuttuktan sonra da siz bu esnada zaten bu polisleri çekin. Telefon kameralarınızla vesairelerinizle bunları çekin. Bunlar sizde dursun. Hepiniz birden toplu halde. Ondan sonra gidin ve bu polislerden şikayetçi olun. Sizin temel hak ve özgürlüklerinizi kısıtlama şansı yok. Zaten bunlar anayasaya bağlı çalışıyorlar. Normalde genelgeyle iş yapamazlar. Böyle bir dünya yok. Bunu en başından beri söylüyorum zaten. Zaten sistem sizin korkularınızdan besleniyor. Hani siz korktuğunuzu bildikleri için sizin bu kadar çok üzerinize geliyorlar. Eğer ki bu kadar çok daha ses çıkartmazsanız, eğer sessiz kalmaya devam ederseniz, bakın eğitim bitti, sağlık bitti, esnaf bitti, her şey bitti. Hepiniz biteceksiniz. Bu sıra herkese gelecek. Yani ben emekliyim, yok işte ben memurum, amirim diyerek herkes bu işi savsaklıyor. Kimsenin umurunda bile değil. Ama herkese bunun ucu değecek ve çok kötü günler gelecek. Buna emin olun. Bir an önce bu yasakları